Evet arkadaşlar, korku oyunu yaptım. Nasıl yap yapıldığını ilk önce göstererek anlatacağım. Şöyle yeni sağ tık yapıyorsun, yeniye tıklıyorsun. Klasör. Buradan istediğin bir adı verebilirsin. Ondan sonra açıyorsun. Ya soru ya da seçimli bir şey olabilir. Yine buradan onu yapmak için klasör ya da şunu şöyle. Sonra açtığımızda hop, sonra evet hayır falan yapabilirsin. Evet, korku oyunu çok korkunç. Ee, on altı yaş altı izlemesin, kapatsın. Başlıyorum. Odanda yalnız mısın? Evet, hayır. Evet tıkladığımızda emin misin yazıyor ve burada bir şey yok. Hayır'a tıkladığımızda etrafına baktın mı? Evet veya hayır yazıyor. Hayır dediğimizde bak yazıyor. Evet dediğimizde hiç fısıltılar duydun mu? Evet, hayır dediğimizde her an duyabilirsin. Evet dediğimizde o fısıltılar nereden geliyor biliyor musun? Tıkladığımızda ee, hayır dediğimizde yok. Evet dediğimizde emin misin? Ve hayır dediğimizde bu ortaya çıkıyor. Bastım. Aman Allah'ım.
Biliyorum. Merhaba.
No.
Biliyorum. Çoğunuzun okulları kapandı ve tatile girdi. Şu anda büyük bir sevinç içinde. Ama bu videoyu izledikten sonra hiçbir şey aynı olmayacak. Yani resmen bu videoyu izlerken şöyle bir şey olacak. Oo, okullar tatil oldu. Sen, ben, Instagram Reels izlemek ve beynimizi eritmek. Tam anlamıyla.
Geldim.
Başla.
Ah.
Ben başlamayacağım, sen başlayacaksın.
Çok korkunç arkadaşlar.
İlk sen açacaksın, ben sen, ben, sen açacaksın. Tamam.
Olamaz.
Fotoğrafım gitti.
Beynimi kaybediyorum. Arkadaşlar çok korkunç. Çok korkunç arkadaşlar, ben kapatıyorum.
Vallahi hiçbir umut, umudum yoktu tıklarken.